Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik, beş dakikada hazırlayabileceğiniz harika bir parfe tarifim var. Yaz ayları için ideal bir tarif olan parfeyi dilediğiniz meyve ve dilediğiniz bisküvilerle hazırlayabilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Gerekli malzemeler: bir su bardağı soğuk süt, iki poşet şanti, bir çay bardağına yakın fındık ve damla çikolata, bir tane soyulmuş ve küp küp doğranmış şeftali, iki paket yulaflı bisküvi, üzeri için seksen gram sütlü çikolata, siz bitter de kullanabilirsiniz. Hemen yapımına geçelim. Karıştırma kabına bir su bardağı soğuk sütümüzü dökelim. Önce çırpalım, sonra üzerine şantimizi dökelim ve çırpmaya devam edelim. Parfenin ana malzemesi krem şanti. Onun için krem şantimizi sert bir kıvam alıncaya kadar çırpıyoruz. Özellikle soğuk sütle çırpmayı unutmayalım. Evet, istediğim kıvamı aldı. Şimdi iç malzemelerini koyacağım. Bir çay bardağına yakın damla çikolata, bir çay bardağına yakın fındık, pirinç fındık kullandım. Ve bir tane de şeftali küp küp doğranmış. Krem şantiye eklemiş olduğum malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Siz çikolata yerine farklı çikolata kullanabilirsiniz veya e, istediğiniz meyvelerle de hazırlayabilirsiniz. Yulaflı bisküvimi dört beş parçaya kırıp e, krem şantinin üzerine alıyorum. iki paket kullanmıştım. Siz daha az bisküvili isterseniz miktarını azaltabilirsiniz. Yine güzelce karıştırıyorum. Parfe gerçekten çok pratik bir tarif. Dikkat etmemiz gereken şey çok güzel karıştırmak ve krem şantimizin sert kıvamlı olması. Bakın, iyice karıştırdım. Şimdi kalıba dökeceğim. Siz arzu ettiğiniz herhangi bir kalıbı kullanabilirsiniz. Ben prenses tacında yapmak istedim. Kalıbımın içine streçle döşüyorum, çıkarırken zorlanmamak için. Evet, etrafını güzelce iç kısmını streçle kapatıp ve hazırlamış olduğum parfemi içine döküyorum. Eşit şekilde dökmeye çalışalım. Parfeyi çok seviyorum. Önceden yumurta akı falan kullanılırdı. Onu gerçekten sağlıksız buluyordum pişmediği için. Şimdi krem şanti ile de çok güzel yapılabiliyor.
Parfeyi tatlı, pasta veya dondurma olarak da ikram edebilirsiniz. Çünkü dondurma lezzetinde bir pasta oluyor. Evet, kalıbımı güzelce doldurdum ve düzeltiyorum. Buna da çok dikkat edelim. İyi düzeltmezsek çıkardıktan sonra görüntüsü iyi olmayabilir. Şimdi streçle kapatıyorum. İyice kapatalım. Koku falan almasın buzlukta. Kapağını kapatıp dondurucuda dört beş saat kadar dinlendirelim. Hatta geceden bile yapabilirsiniz. Vaktiniz kısıtlıysa yapıp dilediğiniz zaman çıkarabilirsiniz. Bir hafta on gün bile dondurucuda kalabilir. Evet, parfem dondu. Strecini açıyorum. Şimdi servis tabağıma ters çevirip süsleyeceğim. Süslemeyi de dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Tamamen arzunuza kalmış. Parfemi bugün çikolatayla süslemek istedim. Çikolatamı benmari usulü erittim. Siz hazır sos da kullanabilirsiniz veya benim gibi çikolatayı eritip de dökebilirsiniz. Çikolatalı tercihim. Evet, çikolatamı güzelce gezdiriyorum her tarafına gelecek şekilde. Parfemi misafirlerim için yapmıştım. Onlar da gerçekten çok beğendi. Ee, size de tavsiye ediyorum. Evet, parfemi çilekle süslüyorum. Çilek gerçekten pastalara çok yakışıyor. Ee, çilek bulamazsanız onun yerine şeftali de kullanabilirsiniz veya arzu ettiğiniz herhangi bir meyve ile süsleyebilirsiniz. Üzerine fıstık serpelim. Görüntüsü daha iyi olsun diye. Evet, parfemiz servise hazır. Keserken biraz sert olacak dondurma kıvamında. Görmüş olduğunuz gibi çok pratik ve gerçekten görüntüsü şahane. Pasta görüntüsünde, dondurma lezzetinde harika bir yaz tatlısı olarak ikram edebilirsiniz. Sıra parfemin tadına bakmaya geldi. Evet, bakın çok harika oldu gerçekten. Ben iki paket bisküvi kullanmıştım. Siz krem şantisinin daha yoğun olmasını isterseniz bir buçuk pakette kullanabilirsiniz. Evet, tadı inanılmaz güzel. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bugün de sizlerle çok pratik ve çok lezzetli bir tarifin daha sonuna geldik. Parfemi beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olup bildirim zillerinizi açmayı unutmayın. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.